Bak açık açık söyle, kızmayacağım sana Sedat. Dün geceden beri senin yüzünden ağlıyorum. Hiç utanmıyorsun değil mi? Yazıklar olsun sana.
Ya aşkım, Gamze, bir dur ya, bir soluklan aşkım, ne oluyor, iyi misin sen?
Ay inanmıyorum sana ya. Benimle birlikteyken nasıl bir kızla beraber olursun, hiç utanmıyor musun?
Aşkım!
Bana aşkım deme, bana aşkım deme. Bitti artık her şey, anlıyor musun? Bitti. Artık beni kandıramayacaksın.
Ya sevgilim, yemin ederim öyle bir şey yok ya. Ya aşkım, vallahi bir kız yok.
Nasıl kız yok? Artık kız değil mi yani? Ay yazıklar olsun sana, yaptınız mı bir de o işi? Bari ne yaptığınızı anlatma.
Ya aşkım yemin ederim yok öyle bir şey yaptım da yok, kurban olayım ya. Peynirim, beyaz gemim, her şeyim sevgilim, niye böyle bir şey?
<laughs>
Sevgilim, sen iyi misin? Ne bileyim, demin kan kusturuyordun, ağlıyordun falan, şimdi gülüyorsun kahkahalarla. Yani bir doktora ihtiyacın var senkroninden. Halledelim yani Mona Lisa'm Gamzem.
Yok hayatım yok. 1 Nisan'da ilk kurbanım sen oldun. Gel öpeyim aşkım. Muah, muah. Oh hadi.
Nasıl yedim ben bunu ya? Resmen şakalandım. Ulan benim gibi adama be. Sen gel buraya, ben sana 1 Nisan nasıl olur göstereceğim şimdi. 1 Nisan'mış ha. Çabuk gel yanıma, gel buraya, kaçma. Kaçma. Ya ben niye gidemiyorum ya?
Ben çekiyorum da ondan Ortega.
Allah Allah. İyi de